Her hafta zorlu rakiplerle oynuyoruz. Ligin iyi takımlarından bir tanesiydi Erzurumspor. Onlar da birkaç haftadan beri galibiyet alamıyorlardı. Moral arıyorlardı. Baktığımız zaman çok ciddi bir background'a sahip bir oyuncu grupları var. Zor maç olacağını biliyorduk. Ama kendi sahamızda avantajımızı kaybetmek istemiyorduk. Biz de 3 haftadan beri çok iyi oynayarak kazanıyoruz ve puan alıyorduk. En son Bandırma'da puan aldık. Bugün de bana göre oyunun genel hakimiydi Keçiörengücü. İyi bir oyun vardı, iyi bir mücadele vardı. Çok farklı bir skor olabilirdi. Maalesef lig başladığından beri her hafta gol yiyoruz. Fakat yediğimizden bir fazlasını atmayı başarabiliyoruz. Mutlaka bu gol yemeyle ilgili ciddi bir çalışmada yapacağız. Bizim adımıza çok daha kolay geçmesi gereken maçlar biraz daha zorlaşıyor. Mesela bugün 3-1 iken maç bizim adımıza 4-1, 5-1 de olabilirdi. Çok daha kolay geçebilirdi. Ama yediğimiz ufak bir konsantre eksikliğinden yediğimiz golle maç 3-2 olunca kalan süreyi skoru korumakla bitirmeye çalıştık. Genç bir takımız, çok tecrübeli bir takım değiliz. Oyunu tutmakta biraz zorluk çekiyoruz ama her geçen gün oyun kalitemiz yukarı doğru gidiyor. Yaptığımız pozitif şeyler çok fazla var. O yüzden bu eksikliği de şu anda skora yansımadığı için görmemezlikten geliyoruz. Ama önümüzdeki haftalarda özellikle şu milli maç arasında takım defansını daha iyi yapıp basit goller yemememiz gerektiğini ben de biliyorum. İnşallah şu anda 11 puan yaptık. Son 4 haftada 3 galibiyet 1 beraberlik aldık. İstikrarlı bir takım olacağımızı söylüyorduk. Evet, dediğimizde oyuncular aldığı neticelerle doğruladılar. Hepsine çok teşekkür ederim. Tabii lig uzun bir maraton, hiç şımarmamak lazım. Ayağımızın hep yere sağlam basması lazım. Her hafta aynı iştah ve coşkuyla oynamamız gerekiyor. Bu galibiyet camiamıza hayırlı olsun. Şimdi biz bu sene yapılanma yaparken geçen sene çok ciddi bir sıkıntı yaşayan, düşmeyle ilgili ciddi bir sıkıntı yaşayan bir takımdık. Bu sene öncelikle ayaklarımız yere sağlam basarak bu ligde hiçbir sıkıntı yaşamadan puan olarak doğru bir yerde olmak istiyorduk. Tabii bunu yaparken de almış olduğumuz oyuncuların performansı gerçekten her geçen gün daha iyiye gidiyor. Şu anda elimde iyi bir grup var. Bu grubu en iyi şekilde değerlendirmek istiyorum. Bu playoff mu olur, şampiyonluk mu olur, ligde kalmak mı olur onu bilmiyorum ama bunun için de biz her hafta hanemize puan yazdırmak için mücadele veriyoruz. Şu an için zaten bunları konuşmak için çok çok erken. Biz mütevazi bir bütçeyle yola çıkan bir takımız. Haddimizi biliyoruz. Oynadığımız maçlarda da haddimizi bilerek oynuyoruz. O yüzden aynı emin adımlarla hiç böyle büyük konuşmadan evet bir şeyler var mı? Zirvede yerimizi alabilir miyiz? Becerebilecek bir kadrom var inşallah. Becerebilirsek neden olmasın?